Merhaba arkadaşlar, ben Shadow ve bugün yanımda Sonic var. Bir tatil yeri kiraladık.
Evet.
Bu tatil yerine gidiyoruz şimdi.
Vardı, o yüzden Abla birlikte videoyu geç çekiyoruz.
Hayır, Sonic, bu videoyu ben bugün için çekmiyorum. Yarın için çekiyorum ki yarına videom hazır olsun. Ya onunla niye eve girdin?
Okey.
Eve niye arabayla giriyorsun?
Doğru.
Oradan tırmanamıyorsun da değil mi?
Ama ortalık dağılmadı.
Dur ben halledeyim. Netherite kılıcım var. İn, in, in. İn arabadan. Arabadan in Sonic. Arabadan in. Heh, tamam. Gel bir inceleyelim şunu dıştan. Hem zaten senin kanalında su korkunu yendiğin için artık sudan korkmuyorsun da. Şöyle bir sabah yapalım önce.
Hala sudan korkuyorum bu arada, farkında mısın?
Evet ama çok daha az korkuyorsun. Yani yüzmeyi çok daha hızlı sökersin.
Onu falan bilmem. Shadow.
Tails niye geç? Ay, Tails niye gelmedi ya? Tails da gelseydi iyi olurdu bak.
O bana söylemişti. Kelepçelerden yapacak o.
Ha. Ya yağmur mu yağdı ya? Neyse şu yağmuru da kapatmamız lazım.
Ben kapatsana benim bilirsin.
Tamam ben kapattım yağmuru.
Shadow. Thanks you.
Ya buraya niye araba koydun Sonic?
Okay, tamam.
Lütfen araba koymasan olur mu etrafa?
Shadow benimle gel.
Bekle.
O kadar değil ki.
Ya önce bir...
Kanka süper komik. Kanka süper komiksin.
Ya gel. Ya Sonic önce bir gel şu eve girelim. Şu yaptırdığım özel yere girelim. Oraya bir alışalım, bir bakalım ya. Hiç bakmıyorsun. Sonic benim tahminlerime göre, ki tahmin değil, burayı yaparken bir plan hazırlamıştım. Buraya güzel bir oda yapacağız. Bak şimdi. Bak şimdi. Evet doğru bilmişim. Burası boş. Gel Sonic. Buraya yeni bir oda yapabiliriz. Burası boş.
Shadow burada Tails, Knuckles, ben, Tom ve
Medi.
diğer bir de Meg, biz burada kamp yapardık aynı yerde.
<laughs> Aynen. Ama orası biraz daha ormanlıktı.
Evet. Hatta Knuckles, Tails ben yarış yapardık.
Evet.
Ama beni kandırıp benim doğum günümü yaptılar.
Evet. Tam olarak doğum günü değil de dünyaya geldiğin gün olmasın o.
Yani dünya geldiğim gün doğum günü de diyebiliriz.
Evet evet.
Shadow, ben etrafı biraz geziyorum. Sen buraları yaparsın. Gezeyim neler var.
Tamam sen bak rastgele. Ben de şu yerleri yapayım, sonra ışıkları hallederim. Evin içine niye araba koyuyorsun ya?
Hadi.
Şu merdivenden çıkıp dışarıya araba koymak çok mu zor Sonic?
Aa. Shadow.
Tamam hallettim neyse. Efendim Sonic.
Hadi görüşürüz.
Evet gitti bile. Tamam ben de o sırada şurayı yeni bir odaya çevireyim.
O.
Arkadaşlar burası farklı bir yer. Şu an Sonic köyünde değiliz. Sonic köyüne ben gizli bir yer yaptım. Bir sonraki videoda Sonic köyüne döneriz. Ama ara sıra buraya da geleceğiz. Yani burada o kadar uğraştım bu yıldırları tutmak için.
Dikkatli olmam lazım.
Tamam burayı hallettim.
Shadow, güçlerinle gece görüşü verir misin?
Sonra veremem.
Bir mağaraya girdim.
Arkadaşlar şimdi şu tavan için beyaz bir ışık koyacağım. Çünkü hep bizim renklerimizde olsun istemiyorum. Tamam, tavan için bu ışık bence gayet iyi. Ama şöyle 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 şöyle. Tamam böyle daha iyi oldu.
Shadow, acil bana komut izni vermen lazım.
Arkadaşlar, buraya ne yaptığımı anlayamadıysanız buraya bir tuvalet yapacağım da çok karanlık oldu burası ya. Dur, buraya ışık koyarız sonra. Şöyle aşağı kaydıralım. Sonuçta kirpi de olsak, başka bir şey de olsak tuvaletimizi yapmamız gerekiyor. Bu arada arkadaşlar size bir bilgi vereceğim. Şimdi ben ve Sonic kirpiyiz. Tails tilki ama Knuckles'ın ne olduğunu bilmeyenler için Knuckles bir karınca yiyen arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuraya tuvalet koyalım. Şuraya el yıkama yeri koyalım. Şuraya tuvalet kağıdı lan, çok yukarı geldi bu. Ha, bura. Şuraya.
Serap, ben geldim Shadow.
Sonic ne yapıyorsun? Bak Sonic, şu eşyayı elinden bırak ve şuraya araba koymayı bırak. Lütfen artık buraya araba koyma Sonic.
Shadow.
Efendim.
Ben bir yere gizli bir yer yapacağım. Gizli bir şey.
Tamam, çok da umurumda değil, ne yaparsan yap. Yeter ki şu evin içine araba koyma.
Koymayacağım, yok.
Tamam, sonunda anladın. Şöyle hemen lambalar neredeydi? Arkadaşlar bu arada ışık bizim için çok önemli. Yani ışık olmazsa olmaz. Söyleyecek kelime bulamadım ya. Tamam, tuvalet de hazır. Şimdi buraya ne yapabiliriz? Neyse burayı sonra yaparız. Ben Sonic'e sorarım. Da Sonic ne yapıyorsun? Seni görebiliyorum. Buradasın.
Sadece sakın bana bulaşma.
Tamam.
Sonic saldırı yapıyorlar, saldırı yapıyorlar, saldırı yapıyorlar.
Shadow.
Hadi ben gidiyorum.
Şu adam. Shadow gel lan buraya. Lan. Shadow.
Lan yukarıdayım, yukarıda.
Shadow gel buraya.
<laughs> Gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Ah.
Neyse hadi evimize devam edelim. Yani otelimize.
Tuvaletimi yapıyorum, gelemezsin. Şu an beni burada yakalayamazsın. Tuvaletimi yapıyorum, lütfen gelme. Gelirsen kafana ok yersin çünkü.
Shadow tuvalet yaptığını ilk defa duyuyorum. Bunun şakası yok.
Şaka lan şaka. Gelme diye. Neyse. Ya Sonic, sonuçta biz kirpi de olsak, tilki de olsak, farklı bir şey de olsak, hani her varlığın tuvaletini yapması gerekmiyor mu?
Ve bizim için bir şey yapacağım.
Biz de canlıyız sonuçta. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Sonic'e ufak bir troll yaptık. Dur ya şu.
Shadow bir kere daha yaparsan o okumumu yersin.
Bu neydi o? Alev. He aynen aynen he he aynen he he.
Anladın mı?
Sonic, teknik olarak benim senden daha güçlü olduğumu ne zaman anlayacaksın?
İkimiz de aynı güçteyiz.
Daha güçlüyüm.
Hatta ben sana yumruğumu yapıştırdığımı unuttun mu?
Süper formdaydın. Ayrıca boşluk zamana geldi.
Hı. Bahaneler devam.
Neyse bir şey demeyeceğim.
Shadow Mary'yi özledin mi?
Biraz.
Senin için ben de özlüyorum.
Evet, evet.
Ama sen niye Tom'a yumruk attın?
Dostum en büyük düşmanımın kılığına büründü. Ne yapabilirdim yani? Hologram teknolojisini bilmiyorum.
Shadow ne yapıyorsun?
Bu seni hiç alakadar etmez. Aa! Dur. Dur. Şunu da basalım. Sonic, sana bir şey göstereceğim. Bak. Sonic bak, sana bir şey göstereceğim. Orayı ben kapatırım. Orayı ben kapatırım. Orayı kumla değil de kum taşıyla. Taş. Orayı kumla kapatma bak, kum taşıyla ben şurayı hemen kapattım.
Geç.
Şurayı da kum taşıyla kapatalım. Ben şu kılıcım aha da yandı. Bir de ok atayım. Bu arada arkadaşlar okum da yakıyor bakın. Kılıç, sadece kılıç yakmıyor. Tamam, hallettim onu. Sonic, sana bir şey göstereceğim bak.
Göster.
Bak şu duvara bak, şuraya bak. Duvara bak. Görüyor musun? Bak şimdi. Hop. Bak duvara alevli ok attım. Bir dakika, orada dinamit mi vardı? Ha yok. Ama bu ne? Bunlar ne? Boş yapıyor.
Shadow biz ne yapıyorduk?
Sen konuyu açtın ama neyse. Biz buraya tatil yapmaya geldik. Ne zaman denize gireceğiz acaba? Aa Shadow gel artık. Şimdilik burayı bambularla kapatıyorum. Burayı video dışı bitirirsin, gel. Sonic gel.
Ne oldu Shadow?
Ya sonra bitirirsin burayı hadi. Hadi. Çık buradan. Video dışı yaparsın. Şurayı da kapatayım. Tamam gel. Bir sabah olsun ya. Yağmur da yağıyor. Aha yıldırım çaktı lan. Tamam. Şimdi artık çıkabiliriz. Hop. Bombalama. Oo, yüzmeyi çok seviyorum.
Ben asla.
Sonic. Senin videonda kaydıraktan kaymıştın. Hadi yavaştan bunu da dene. Bak o kadar kötü olmadığını fark ettin. Gel.
O sadece bir kaydırak.
Tamam. Sana bebek havuzu yapabilirim istersen.
Nasıl yüzeyim?
<laughs> Alışman için. Gel. Sonic gel. Sonic. Tamam bak biraz daha yavaş yavaş alışman için çok güzel bir yer yapacağım. Tamam mı sana?
Tamam be.
Gel yanıma. Yanıma gel.
Seni bekliyorum yapmanı.
Bekle. Hadi gir buraya. Bak ayağının basabileceği yerde yaptım. Bak gel. Neredesin? Sonic gel gel. Bak burada ayağını basabiliyorsun. Tam da dalabiliyorsun. Hadi. Hadi gir oraya. Kanka gel gel gir biraz. Gir. Hadi gir. Bekle. Gir ya beklesene. Girip bak gir çıkma. Ya.
Hadi Sonic gir oraya. Hadi dostum bu kadar korkak olma. Buradan çıkamazsın. Hem bak kırılmaz duvar yaptım.
Tamam.
Hayır hayır hayır, hile yapamazsın. Hayır. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Görüşürüz.